Kimdin, neydin bilmem. Ve bir gün geldin aniden. Sevdim düşünmeden. Ama bir şeyden eminim halen.
Bunu beni görmenin heyecanla bekliyorum.
Ben aşkı yalnız sana yakıştığı için
Doğru ya, haklısın. Günaydın.
Günaydın.
severim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Senin okulda olman gerekmiyor mu?
Bana da yaşattığın için
Ne işin var burada?
Evet, gideceğim birazdan.
sevgilim çok teşekkür ederim.
Ama Karşıyaka'da bir adet vardır. Eğer rüyanda güzel bir kız görürsen sabah ilk işin ona çiçek almak ve ne kadar güzel olduğunu hatırlatmaktır.
Ben aşkı yalnız sana yakıştığı için severim. Bana da yaşattığın için sevgilim çok teşekkür ederim.
Ceyhun çok tatlısın. Teşekkür ederim. Güzel kokuyor. Ya ben her geçen gün bu Karşıyakalıları biraz daha mı çok seviyorum ne? <laughs>
Kimdin, neydin bilmem. Ve bir gün geldin aniden. Sevdim düşünmeden.
Bak, ben evet kabul ediyorum bir yanlış yaptım. Hem Ebru'ya hem sana karşı ama her şey o kadar hızlı geçti ki ben bu ilişkiyi çoktan kafamdan atmıştım.
Ama bir şeyden eminim halen.
Ya her şey o kadar hızlı gelişti ki sadece söyleyemedim, anladın mı?
Ben aşkı yalnız sana yakıştığı için
Söyleyecek fırsatım olmadı.
Tamam işte, yorma kendini.
severim. Bana da yaşattığın için sevgilim çok teşekkür ederim.
İyileştikten sonra ararsın kızı. Anlatırsın bütün bu söylediklerini. İnşallah seni de affeder. İşte eski mutlu günlerinize geri dönersiniz.
Ben aşkı yalnız sana yakıştığı için severim.
Sen şimdi bu kalbin sadece sana ait olduğuna inanmıyor musun?
Bana da yaşattığın için sevgilim çok teşekkür ederim.
İnanmıyorsun. Kusura bakma Elçin. Bana bunu sadece ispatlamak kaldı. Bu kalbin sadece senin için çarptığına ve sana ait olduğuna inandırmak benim şu anki tek asli görevim. Affedersin. Doktor bey!
Bana da yaşattığın için
Bakar mısınız hemşire hanım? Doktor!
Ne oldu? Bir yerine bir şey mi oldu?
sevgilim çok teşekkür
Ağrın mı var? Niye bağırıyorsun?
Evet, ağrım var. Hem de çok büyük bir ağrım var. Doktor bey bana bir neşter getirir misiniz?
ederim. Ben aşkı yalnız
Açık kalp Ameliyatı yapacağım da göstermem gereken şeyler var. Doktor!
Ceyhun saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Yakıştığı için severim.
Gece gece bağırıyorsun, deli misin?
Bana da yaşattığın için sevgilim.
Allah aşkına bağırma. Hastanedesin, deli gibi bağırma.
Deli değil o, deli çılgın, çılgın o, deli çılgın.
Çok teşekkür
Tamam çılgın, bağırma.
Çılgın ne çılgın?
ederim.
Çılgın romantik.